Tombi cuppa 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 cuppa.
Komik komik. Elimden çok komik.
Hadi
Niye sen Facebook yok?
Çok komik.
cuppa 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 cuppa.
Güzelliğe gelin. Çok güzel görünme.
Ben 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 domani domani.
Saçlarım da çok.
Bu?
Hele bişler.
Yemişler elmişler.
Bu bu.
Burada masla tırnakla, soğuk kaşıkla telleme.
Ne?
Soğuk suyla içme, sonra hasta olursun.
İçi içersin.
Doktor geliyor odana, yine yapıp popona.
Cuppa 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 cuppa.
Soğuk.
Cup cuppa cuppa cuppa. Hadi söyle bakayım.
Ellerim komik komik, kirlenince çok komik. Güzelliği görünme, saçlarım da cinsten, elbisler elbisler. Hızlamazsa tırnakla, çok kaşıkla terleme. Çok suyla içme, sonra hasta olursun. Doktor gelir odana, yine yapar popon. <laughs>
<laughs> Cuppa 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 cuppa.
Ay, bana ne çalım var.
Ebra senin adın ne? Senin adın ne?
Komik komik, uy uy.
Senin elleri nasıl? Elleri nasıl?
Uy, müşkilet gibi.
Elleri nasıl? Tombik tombik. Elleri nasıl?
Gel. <laughs>
Hayır öyle ama. Alo değil alo.